Tahvil getiri eğrisindeki bu hareket önümüzdeki günlerde altın üzerindeki baskıyı arttırır mı dersiniz?
Tabii bu denklemde şimdi biz Amerika özelinde konuştuğumuz zaman biraz işin faiz tarafındaki denklemi yorumlayabileceğimiz veri akışını da görmekte zorlanıyoruz. Şimdi evet, bu toplantıda çeyrek puan faiz indirimini çok fazla şaşırmayacağız. Zaten piyasada bunu ana senaryosu olmayı sürdürüyor. Ama Aralık toplantısına ilişkin şu anda bir faiz indirim beklentisi piyasa tarafından istekli bir şekilde görülüyor olsa da hala biz data setlerini görebilmiş değiliz. Yani biz bu hafta, e, geçtiğimiz hafta Bessent'ın açıklamasıyla bu hafta hükümetin açılabileceğini konuşurken şimdi enflasyon verisini dahi göremeyeceğimizi e, vurgulayan açıklamalar var. Dolayısıyla bir yandan istihdam, bir yandan enflasyon dinamiklerini çok detaylı göremiyoruz. Dolayısıyla özellikle istihdam dinamikleri burada Fed'in faiz indirimi sürecine ilişkin görüntüyü yorumlayabilmek açısından da e, belirsizliği ortaya çıkardı. Yani bu da ister istemez e, tahvil faiz oranlarında da kısa vadeli değişkenliklerin oluşabilmesine olanak tanıyor. Eğer kötü istihdam verileri gelmeye ya da görmeye devam edecek olursak tabii ki burada e, tahvil faiz oranlarında da aşağı yönlü bir eğilim izlenebilir ama henüz verileri görebilmiş değiliz. Bu açıdan da hükümet ne zaman açılacak, biz ne zaman verileri göreceğiz? E, bu denklem gerçekten çok önemli olmaya başladı.
Evet, dört bin doların altını test eden bir e, altın e, görüyoruz. Japonya'da imzalanan kritik mineraller ve nadir toprak e, elementleri anlaşması var. E, sizce ne dersiniz bu durumda e, bu hamleler altındaki stratejik konumu zayıflatır mı?
Her normalleşme adımı altın gibi varlıklarda düzeltme bahanesini de ön plana çıkartıyor. İşte geçtiğimiz hafta işte bu yayında özellikle altınla alakalı düşüncemi açıklarken Ekim ayında zirve ve dip noktası arasındaki mesafenin beş yüz altmış iki dolar olduğunu, bu rakamın Nisan'daki üç bin beş yüz denemesindeki beş yüz kırk üç doları aştığını, yani çok önemli bir hareket olduğunu, bundan sonraki süreçte altın fiyatında yeni yukarı yönlü hareketler için bir miktar dinlenmesi gerektiğini açıklamıştım. Ve burada da üç bin sekiz yüz altmışın alt tarafta, dört bin yüz yetmişin üst tarafta kritik bölgeler olduğunu, dört binin de bu aşamada kontrol noktası olarak değerlendirilmesi gerektiğini, e, savunmuştum. Tezim buydu. Nitekim geçtiğimiz hafta dört bin yüz elli beşler, Cuma günü de dört bin yüz otuzlardan sonra biz şu, bu, şu anda dört binin altındayız.
Dolayısıyla bu yatay formun bir miktar devam edebilme senaryosunu şaşırmamak lazım. Yani kısa vadeli bu geri çekilmeler ve bu geri çekilmeler ardından oluşabilecek bir yatay form aslında yeni dönemki o beş bin dolar, altı bin dolar gibi rakamları uzun vadeli konuşabilmemiz açısından aslında sevindirici bir gelişme. Çünkü biz şu anda normalleşme eğiliminde altında düzeltme eğilimi konuşuyoruz. Ama sorunlar çözülebilmiş değil. Kaldı ki e, burada merkez bankalarının altın alımları, E T F'lerdeki girişler ister istemez gelecek dönemde de devam edecek. Yine kaldı ki iki bin yirmi altıya geçiyoruz. Portföylerde yine altın olmaya devam edecek. Dolayısıyla altın iki bin yirmi altı yılı içinde o potansiyel primli görüntüsünü devam ettirecektir. Bu açıdan Ağustos, Eylül ayındaki üç bin sekiz yüz altmışta aylık kapanış yapmıştı. Ekim ayında da üç bin sekiz yüz altmışın üzerinde aylık kapanış yapması demek, bu benim üç bin sekiz yüz altmış dört bin yüz yetmiş bandının devamlılığı ve akabinde bu geri çekilmelerin orta uzun vadeli konjonktürdeki fırsat görüntüsünün hala devamlılığını sağladığını, e, söyleyebilirim. Ne zaman üç bin sekiz yüz altmışın altına gerçekten kalıcı bir reaksiyon görürüz, günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar, o zaman biraz, e, teorimizi birazcık daha esnetmemiz gerekecektir. Ama ben şu anda bu senaryonun devam edeceğini düşünen taraftayım.
Peki F E D de yarın faiz kararını açıklayacak. Az çok e, yirmi beş baz puanlık indirim bekleniyor. Piyasalarda bunu fiyatlıyor. Ama ondan e, belki de şu anda daha önemli olan Fed'in iletişim dili olacak. Nasıl mesajlar beklersiniz Fed'den?
Şimdi tabii biz bu işi mesleki olarak yapanlar ve siz bunu, e, sunanlar detaylı bir veri setine ulaşamadığımız için yorumlarımızı yaparken biraz çekimser kalabiliyoruz. Ama tabii ki F E D gibi önemli merkez bankalarının önündeki veri seti okyanus kadar. Dolayısıyla onlar genel anlamdaki süreci daha, e, net bir şekilde yorumlayabiliyorlar. İlaveten Trump'la Fed arasındaki o çekişmenin aslında arka planı da bu. Yani Trump, e, işte bir yandan enflasyon rakamına bakıyor, bir yandan tahvil faizlerine bakıyor. Arada bu kadar fark var, bunu indirmemiz lazım gibi vurgular yapabiliyor. Ama Fed bir yandan istihdam dinamiklerine, bir yandan enflasyon rakamlarına bakarak biraz daha temkinli kalmaya çalışıyor. Şimdi gelecek döneme ilişkin projeksiyonlarda özellikle husus şu olacak. Bir, enflasyonda şu anda biz yüzde üçlerdeyiz manşet tarafta. Çekirdek tarafta yüzde üç nokta bir. Tabii Fed P C E verisine bakıyor ama genel gidişatta enflasyonda bir katı görüntü var.
Bu gerçekten bir problem mi değil mi? Eğer biz gerçekten yüzde iki hedefimize e, sahipleneceksek, devam bu sahiplenmeye devam edeceksek, yüzde iki ısrarla ısrarla buraya düşmesi gerekecek tarzını bir iletişim politikası kullanacaksak o zaman Fed'in temkinli kalması lazım. Ama Fed iki ile yüzde iki ile yüzde üç arasındaki bir enflasyonun artık yeni dünya düzeninde çok normal olduğunu düşündürtecekse o zaman biraz daha istihdam piyasası dinamiklerine bağlı kalacak şekilde faiz ayarlamalarını yapabilir. Ama bir yandan da şunu söylemekte fayda var. Yani yaklaşık iki üç hafta önce Dallas Fed'in bir e, burada araştırması vardı. Yani eskiden işsizliğin sabit kalabilmesi için iki yüz elli binlik istihdam artışının olması gerektiği vurgusunu yaparken şimdi bu rakamın otuz bin olabileceğini ve işsizlik e, tarafındaki istihdam dinamiklerini yorumlarken de işsizlik oranı rakamına daha fazla fokuslanması gerektiğini savunan e, bir araştırmaydı. Nitekim işte istihdam tarafında göçlerin, e, mevsimsellik faktörlerinin ön planda olabileceği dönemleri göz ardı etmemek adına işsizlik oranı daha fazla önemli şeklinde. Dolayısıyla Fed'in bu anlamda istihdam dinamiklerine ilişkin beklentileri de çok önemli olacak. Nitekim iki bin yirmi altı yılına ilişkin de çok keskin, kötü bir durum da yok. Yani dört nokta üçten dört nokta dört gibi gibi. Dolayısıyla veri setinde çok ciddi bir istihdam bozulması yok. Enflasyonda bir katılık var. Dolayısıyla iki bin yirmi altı Fed'in daha sakin geçebileceği bir denklem. Ama piyasa bunu düşünmüyor. Daha fazla kötü istihdam verileriyle daha agresif bir Fed faiz inebilir düşüncesine sahip. Yani iki bin yirmi altıda üç adet daha yapılması düşüncesi var ama Fed bir adet şeklinde. Bu açıdan da Fed'in burada yönü, yani verebileceği mesajları çok önemli olacaktır ama ben özellikle Aralık toplantısının bu anlamda çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü Aralık toplantısında projeksiyonlar yayınlanacak. O projeksiyonlarda en azından, e, önümüzdeki yıla ilişkin beklentiler ne kadar değişecek, e, bunları, e, inceliyor olacağız. Tabii ki hükümet kapalı veri bazında, e, kamu har-, verilerinin sonuçlarını göremiyoruz. Özel sektör tarafındaki çalışmalardan dolayı bir şeyler yorumlamaya çalışıyoruz. Ama Fed bir bütün olarak zaten veri setini bildiği için ona ilişkin denklemleri, e, paylaşacaktır. Bu toplantıda zaten indirim olacaktır. Aralık için bir sinyal ya da bir yönlendirme olacak mı? Bunu da ayrıca bir şekilde, e, dikkatlice inceliyor olacağız.